Borsa Akademisi kanalından herkese merhaba. Bugün sizinle bu haftanın ikinci halka arzıyla Hat-San Gemi İnşaat'ın halka arzıyla beraberiz arkadaşlar. Bunu hep beraber inceleyeceğiz. Öncelikle şirket hakkında biraz genel bilgi vereyim. Arkadaşlar şirketimiz gemi inşa ediyor, gemilerin bakımını yapıyor, onarımını yapıyor. Ayrıca yüzer havuz inşası gibi faaliyetleri de var. Yalova'da bulunuyor genel merkezi. Bir tersane aslında arkadaşlar. Ama tersane dedim diye böyle e, eski tarz düşünmeyin. Modern tersane, gemi inşaatına odaklanmış bir tersane ve uzun yıllardır da faaliyet halinde olan bir tersane. on dört on beş Eylül'de e, halka arz olacak. Aracı kurumlarınızın halka arz sekmesinden, hisse alır gibi değil, halka arz sekmesinden talep oluşturabilirsiniz. Şimdi gelin biraz detaylı inceleyelim. Bireysel eşit dağıtım şeklinde ol-, olacak. Yani toplam lot sayısı katılım sayısına bölünecek ve herkese eşit lot dağıtılacak arkadaşlar. Dediğim gibi on dört on beş Eylül'de olacak. Hisse başına yirmi iki lira altmış kuruştan çıkacak. Toplamda kırk dört milyon üç yüz bin lot dağıtılacak. Ve arkadaşlar önceki, e, halka arzların çoğu katılım endeksine uygun değildi. Ama, e, Hat-San Gemi İnşaat katılım endeksine uygun arkadaşlar. Özellikle hassasiyeti olan katılımcılar için güzel bir haber. E, fiyat istikrarı planlanmamaktadır arkadaşlar. E, ama günlük alım emri taahhüdü diye bir şey var. E, beş gün boyunca iki milyon yüz altmış yedi bin dört yüz on dokuz adet günlük alım emri girilecek. E, çok gerek olur mu bilmiyorum çünkü son dönemdeki halka arzlar zaten, e, çok uzun günler boyunca tavan devam ediyor. İlk beş günde tavan yapabileceğini düşünüyorum diğerlerine yola çıkarak. Ayrıca bir yıl boyunca ihraççı ve ortakların satmama taahhüdü var arkadaşlar. Yani adamlar elindeki hisseleri satmayacaklar. Dağıtılacak pay miktarlarını incelersek, yani kişi başı kaç lot düşebileceğini düşünürsek dokuz yüz bin, bir nokta üç, bir nokta yedi milyon, e, çok fazla olası gelmiyor bana. E, ama iki nokta bir milyondan itibaren, iki nokta bir milyon da zor ama o yani yine de garanti olması açısından üç yüz kırk liralık yani on beş lotluk ben giriş yapacağım. E, tahminimce iki nokta dokuz milyonla üç nokta üç milyon arasında bir katılım olur. E, halka arzdan gelecek gelirin nerelerde kullanılacağı, yüzde yetmiş beşinin seksen beşinin yüzer havuz inşası ya da satın alınmasına kullanılacak. Geri kalan yüzde on beşi yüzde yirmi beşte elektrik, elektrik üretim santrali kurulumu, mevcut tesislerin iyileştirilmesi ve yenilenmesinde kullanılacak arkadaşlar. Ee, hem bir, e, elektrik üretim santrali kurulup şirketin elektrik giderlerinin düşürülmesi hedefleniyor diye düşünüyorum. Ayrıca burada şirketin son büyüme rakamlarını arkadaşlar, e, görüyoruz. iki bin yirmi dört yüz elli sekiz, yüzde yüz kırk yedi büyümüş, sonra yüzde elli üç, sonra yüzde yüz beş arkadaşlar. E, hedeflenen tabii bu. Güzel büyümeler yakalamış, net satışlar hep artmış. E, böyle bir şirket, satışları artan bir şirket.
Burada arkadaşlar finansal rasyo değerlerini görüyoruz. Cari oranı halka arzdan sonra üç nokta yirmi beşe çıkacak. Şirketin net gelirleri, ortağın net gelirleri, net borç ve F K oranına bakarsak fiyat kazanç oranımız. Biliyorsunuz arkadaşlar fiyat kazanç oranı ile ilgili bir videom da var, hatta orada anlattım ne olduğunu. otuz üçmüş arkadaşlar F K oranımız ama bu gemi inşaat sektörüne çok fazla, hatta ilk firma sanırım Hat-san borsamıza bulunan. O yüzden e, BIST'in tümüyle, tüm şirketlerle karşılaştırılmış. BIST'teki ortalama F K'mız sekiz nokta elli altı iken Hat-san Gemi İnşaat'ın otuz üç, yani e, pahalı ve ucuz çok diyemiyoruz. Çünkü e, videomuzda açıkladığımız gibi F K oranı sektör bazlı bakılması lazım. Ama onun üstünde genellikle pahalı olarak değerlendirilebilir. Ama yine de e, biliyorsunuz halka arzlar çok popüler. E, ben ne yapacağıma gelirsek benim kişisel görüşüm arkadaşlar, alacağım ama uzun vadeli tutmayacağım. Genellikle e, tavan bozmaya yakın ben satış yapıyorum. Ama tabii ki bunların hiçbir yatırım tavsiyesi veya danışmanlığına girmez arkadaşlar. Hepsi sizin sorumluluğunuzda kararlar. Ee, videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu alttan beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.